Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz yüklediğim her videodan anında bildirim alırsınız hanımlar. Bu videomuzda tek renk yapılmıştı bu oya, bana gelen oya modeli. Yine tek renk şekilde iki sıradan oluşan bu modelin yapım aşamasını anlatacağız hanımlar. İlk önce alt yapısını yapıyoruz. İlk önce yazmamızın tığ battısını yapalım. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra ikinci sırada tığ battımızı, ipimizi sabitleyelim. Örümcek çekelim. Başına iki kez saralım. Bir, iki kutucuk atlayıp üçüncüye girelim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkalım. bir, iki, üç, dört zincir çekip bakın bu çıkmış olduğum çubuğa kapattım. yedi tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci sık iğnemi aşağı tığ battısında tamamlıyorum. Alt yapısı hep böyle gidiyor hanımlar. Tekrar örümcek çekiyorum. Başına iki sarıyorum tığımın. Bakın bir, iki kutucuk atlayıp üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Çıkmış olduğum bu çubuğa dört zincirimi kapadım ve yedi tane sık iğnesi yapıyorum çubuğun üzerine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci sık iğnemi yuvada tamamlıyorum, e, tığ battısında. Tekrar örümcek, aynen böyle gidiyor hanımlar, bakın. Alt yapımız hep böyle gidiyor. Başına iki sardık. Tığ battısına girdik. iki atladım. Üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Çıkmış olduğum çubuğa dört zincirimi kapadım. Kalan kısmına yedi tane sık iğnesi yapıyorum. beş, altı, yedi. sekizinci sık iğnemi tığ battısının içinde tamamlıyorum. Alt yapısı hep böyle gidiyor hanımlar. Üst kısmına geçelim. Evet hanımlar, üst kısmına geldik. Şimdi bakın bu tepeden ilk başlarken ipimizi sabitleyelim buradan tepesinden sık iğnenin. Örümcek çekiyorum. yedi tane zincir çekiyorum örümceğimin üzerine.
Bakın. Örümcek ve üzerinde yedi zincir var. Şimdi yandaki tepeye sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın. Dönüyorum ters yüzünü. Başına bir kez dolayıp bu çekmiş olduğum zincirin üzerine sekiz tane trabzan yapıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak başına bir kez dola trabzan zincire gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak burayı sekiz tane trabzan yapalım. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sekiz zincir çekiyorum. sekiz trabzan yaptıktan sonra sekiz zincirimi çektim, döndürdüm oyamı. Bakın buradan ilk baş trabzana sekiz zincirimi sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç zincir çekip tekrar döndüm. Şimdi bu yuvaya on trabzan yapıyoruz hanımlar. Başına bir kez doladım, girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez doladım, girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Bakın şimdi hanımlar, üç zincir çektim, döndüm. Hemen yandaki trabzan tepesine battım. Başına bir kez doladım. Önce bir kez aldım, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın bu çıkmış olduğum aradan. Bu araya girdim. dört zincirimi kapadım. üç tane sık iğnesi yapıyorum bu çubuğa. bir, iki, üç. Dördüncü sık iğnemi aşağı trabzanın tepesinde, hemen yandaki trabzanın tepesine batıp kapatarak yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Hemen onun yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın bu aradan çıkmış olduğum aradan girip kapatıyorum dört zincirimi ve üç tane sık iğnesi yapıyorum oraya. bir, iki, üç. Hemen yanındaki trabzan tepesine bir sık iğne ile giriş yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip başına bir kez dolayıp onun yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıp çıkıyorum.
dört zincir çekiyorum. Bakın bu aradan girip kapatıyorum. üç tane sık iğnesi yapıyorum bu çubuğa. bir, iki, üç. Dördüncü sık iğnemi aşağıda diğer trabzanın tepesine batarak yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir kez doladım. Hemen yandaki trabzanın tepesine battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan bakın. Çıkmış oldum. Araya battım, kapadım. Kalan kısmına üç tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç. Dördüncü sık iğnemi hemen yandaki trabzanın tepesine batarak elde ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Sonuncu pipiriğimizi yapacağız. Başına bir kez doladım. Yandaki trabzana battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çektim. Çıkmış olduğum bakın bu araya girdim, kapadım. üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü sık iğnemi o trabzanın içinde tamamlıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Örümcek çekiyorum. Hemen aşağıdan bir alttaki şeyin tepesine, çubuğumuzun tepesindeki pimpirikten bakın örümceğimi kapatıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Örümceğimin üzerine yedi tane zincir çekiyorum. Pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi örümcekli ve yedi zincirli bakın. Dönmüş düzelteyim. Bakın örümcek ve üzerine yedi zinciri bu yandaki tepeye sık iğnesiyle kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Bakın arkadaşlar, bu yedi zincirli yerin üzerine giriyorum. Başına bir kez dolayıp önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak buraya toplamda sekiz trabzan yapıyorum. Evet hanımlar, sekiz trabzanımı yaptım. sekiz zincir çekiyorum. Döndürüyorum oyamı. Bu sekiz zincirimi şöyle göstereyim. İlk baş trabzanıma kapatacağım arkadaşlar.
Kamerayı odaklamaya çalışıyorum. İnşallah oldu. sekiz zincirimi bakın şu ilk dönderdik. İlk baş trabzanın tepesine kapadık. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum tekrar. Başına bir kez dolayıp bu zincire giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alarak önce bir kez, başına bir kez dola, gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki al. Toplamda yine on trabzan yapıyoruz bu yuvaya. Evet hanımlar, on trabzanımı yaptım o yuvaya yine. Şimdi ne yapıyorum? bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Başına bir kez doluyorum. Hemen ilk trabzanın tepesine bakın batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir çekiyorum. Bu aradan bakın girip kapatıyorum. O çubuğa üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp onun yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir çektim. Aradan girip kapatıyorum. üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü sık iğnemi hemen yanındaki trabzanın tepesinde tamamlıyorum. bir, iki, üç zincir, başına bir kez dola. Diğer trabzanın hemen yanındaki trabzanın tepesine bat. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki al. dört zincir çekelim. Aradan batıp kapatalım. üç tane sık iğnesi yapalım. bir, iki, üç. Dördüncü sık iğnemi hemen yanındaki trabzanın tepesine batarak yapalım. üç zincir, başına bir kez dola. Diğer trabzanın tepesine batalım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alalım. bir, iki, üç, dört. Aradan batıp kapatalım. üç tane sık iğnesi yapalım. bir, iki, üç. Dördüncü sık iğneyi trabzanların tepesinde bitirelim. bir, iki, üç zincir, başına bir kez dola. Hemen yanındaki trabzana bat. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki al. dört zincir, aradan batalım, kapatalım. üç tane sık iğnesi yapalım. Hemen aşağıdaki son trabzanın tepesine dördüncü sık iğnemi batarak sabitliyorum. İşte onlar. Ne yapıyoruz? Örümcek çekiyoruz. Hemen aşağı yandaki tepeye bakın. Alttaki hemen o tepenin başındaki pimpire örümceğimi kapatıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Örümceğin üzerine yedi zincir.
Hemen onun yanındaki tepenin pimpiriğine yedi zincirini de kapatıp bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Ve buradaki işlemin aynısını yapıp gidiyoruz hanımlar. Oyamızın yapım aşaması böyle. Çok güzel oluyor. Gerçekten kraliçe tacı gibi oldu. Ben bunun adını kraliçe tacı koydum. <laughs> Hemen bir anda çıkıverdi. Prenses tacı da olabilir, kraliçe tacı da olabilir oyamızın ismi. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmanız ve desteklerinizi, yorumlarınızı, beğeni, beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize kolay gelsin.